Kız, C E O'nun neredeyse her gün kız arkadaş değiştirdiğini ve her eski kız arkadaşına büyük bir ayrılık tazminatı ödediğini öğrendi. Kız kardeşinin tedavi masraflarını karşılayabilmek için o da bu ayrılan kadınlardan biri olmaya karar verdi. Ama hiç beklemediği bir şey oldu. Gerçekten onun sevgilisi olduktan sonra adam bir kez bile ayrılıktan söz etmedi. üç yıl geçti, hala o parayı alamamıştı. Kız kardeşinin durumu kötüleşince kız ayrılmanın ve tazminatı almanın bir yolunu bulmak zorunda kaldı. C E O'nun onu aile yemeğine davet etmek istediğini öğrendiğinde bilerek kırmızı bir elbise seçti. Kendini maddiyata düşkün bir kadın gibi göstererek C E O'nun ailesinin onu terk etmesini sağlamasını umdu. Bu sırada adamın babası tüm mal varlığını üvey kardeşine bırakacak bir vasiyet imzalatmayı planlıyordu. Hatta oğlundan o kardeşine yardım edip davette bağlantılar kurmasını istedi. Kullanıldığını fark eden C E O hemen reddetti. Sonuçta annesi öldüğünde babası başka bir kadınla evlenmiş ve onu evden kovmuştu. Ne olursa olsun o üvey kardeşi asla kabul etmeyecekti. Bunu duyunca babası öfkelendi ve ona hemen evden gitmesini emretti. Ortam tamamen donup kalmışken kız ateş kırmızısı elbisesiyle salona girdi. Buz gibi bir davete düşen kıvılcım gibiydi. Gelişi C E O'nun gözlerine sıcaklık getirdi. Ama ailesi ona şüpheyle baktı. Babası onun kim olduğunu sorduğunda C E O tanıştırdı. Kız özellikle kötü bir izlenim bırakmak için açgözlü ve yüzeysel bir altın avcısı gibi davrandı. Hatta C E O'dan lüks bir deniz manzaralı daire almasını istedi. Şaşkınlıkla adam tereddüt etmeden kabul etti. Sonra masada adamın yiyemeyeceği yiyecekler olduğunu fark etti. Hasta olmasından korktuğu için öfkesini sahte bir şekilde gösterip masa örtüsünü devirdi. Herkes ona öfkeyle baktı ama o C E O'nun elini tutup onu oradan çekip götürdü. Kız farkında değildi ama C E O çoktan ona aşık olmuştu. Ertesi gün hizmetçi ona C E O'nun doğum günü olduğunu söyledi ve uyardı. Ona sakın pasta alma. En son alan kişi hemen terk edildi. Kız düşündü, bu benim fırsatım olabilir. Böylece pastayı önceden hazırladı ve adamın dönmesini bekledi. Adam pastayı görünce yüzü karardı ve gitmek üzere döndü. Ama kız onu durdurdu ve dilek tutmasını istedi. Dileğini sorduğunda C E O yumuşak bir sesle sözünü kesti. Evleneceğiz.